Anne çıkıyorum ben. Efendim?
Oh be! İyi ki açtın. Ya iyi misin sen? Meraklanmaya başlamıştım artık. Aslında çok bozuldum sana. Ya neden öyle son anda ektin beni? Dün telefonun da kapalıydı. Aramamı görmedin mi? Neden geri dönmedin?
İşlerim vardı.
İyisin ama değil mi?
İyiyim. Sen?
Sesini duyunca daha iyi oldum. Acaba o gün son anda öyle iptal ettiğim programı bu gece mi yapsak?
Çalışıyorum.
Peki yarın?
Yarın bakarız. Uygun olursam ararım ben seni.
Tamam. Anladım.
Tamam, şimdi kapatmam lazım. Görüşürüz. Hadi.
Filyeden önce bir yere daha uğramamız lazım ha.
Nereye?
İstifa edeceğim.
Barış'ın yüzünün aldığı hali görmek istiyorum. Zaten oraya girmen saçmaydı. Sırf bana kızgın olduğun için.
O yüzden girmedim lan ben o işe. Neyse bir anlatacağım bir.
Canım mı sıkkın?
Yo.
E niye içiyorsun o zaman?
Heyecandan. Abim her gün evlenme teklif etmiyor.
Bak sen.
Çıkıyor musun?
Evet.
Arabana kadar eşlik edeyim.
Hadi gel.
Oğlum gelsene, niye gelmiyorsun?
Şu Barış'ın yanındaki kızı tanıyor musun?
Ha, kız kardeşi. O geçen otele geldiğinde tanıştırdı. Niye, ne oldu ki?
Kardeşi mi?
Hı. Ne oldu oğlum, sen niye ortak görmüş gibi oldun ya? Sinan sen de öyle bön bön bakana kadar adam gidiyor abicim ya.
Bırak gitsin. Yarın verirsin istifanı.
Sinan sen niye sordun kız kardeşini? Ha?
Hiç. Öylesine.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.